Merhaba, ben Yağmur. İstanbul Bilgi Üniversitesi Endüstri Mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim. Bana yönelttiğiniz 3 sorudan ilkiyle başlıyorum. Bana bugün istediğim gibi harcamam için 10 milyon dolar verseniz neler yapardım? Ben aslında buna yaşanmış ve gerçekten bana ilham veren bir hikayeden bahsederek yanıtlamak istiyorum. Tanıdığınız en genç girişimci kaç yaşında? 20, 17. Peki ya size 10 yaşındaki bir girişimciden ve onun hikayesinden bahsetsem? Yani kardeşimden. Kendisi bir gün hayal gücüyle tasarladığı bir sweatshirt'ü bana heyecanla getirdi. Ama sonra birden durdu ve bana şunu söyledi. Ben bunu nasıl yapacağım ki? Ne ipim var, ne kumaşım, yalnızca bir çizimim. O noktada gerçekten de ne yatırımcısı vardı, ne reklamı. Ama farkında olmadığı ve çok güçlü bir şeyi vardı aslında. Anlatacak bir hikayesi. Aslında ne kadar tanıdık bir his. Bir hayalin var ama nasıl gerçeğe dönüştüreceğini bilmiyorsun. O an şunu fark ettim. Biz yetişkinler girişimcilik için yaş sınırları çiziyoruz. Fonlar kuruyor, sistemler tasarlıyoruz. Ama çoğu zaman çocukların fikirlerine sadece oyun gözüyle bakıyoruz. Büyüyünce yaparsın diyoruz. Oysa o fikirler bugün, şimdi değerli olabilir. Onlara ilham veren değil, onları beklemeye zorlayan bir dünya kurmuşuz. Eğer bugün 10 milyon dolarım olsaydı bu parayla çocukların hayallerini ertelemek zorunda kalmadığı bir sistem kurmak isterdim. Ve merkezine mutlaka şu düşünceyi koyardım. Senin ipliğin olmayabilir ama fikirlerin bir başkasının tezgahını çalıştırabilir. Bu doğrultuda da somut bir örnek olarak Türkiye'nin dört bir yanında 7-14 yaş arası çocuklar için tasarlanmış hayal ve girişim atölyeleri kurulabilirdi. Bu merkezler sadece eğitim alanları değil, fikirlerin ciddiye alındığı, çocukların fikirlerini tasarıma, oyuna, üretime ve hikayeye dönüştürebildiği canlı ekosistemler olurdu. Bir çocuk kendi karakterini yaratır, başka bir çocuk onu oyuna dönüştürmek için kodlamayı öğrenir, başka biri ise pazarlamayı deneyimlerdi. Bu atölyeler yalnızca bilgi aktaran değil, fikirleri ciddiye alan alanlar olurdu. Bugüne kadar kendi yolculuğumda şunu öğrendim. Yalnızca fikre sahip olmak yetmez, o fikre alan açmadıkça, temas yaşamadıkça hayatta kalamaz. Ben fikirlerin yalnızca hayatta kalmasını değil, başka hayatlara da dokunmasını istiyorum. Bu yüzden elimdeki bu bütçeyi pahalı altyapılardansa bağlantı kurabilen sistemlere yatırırdım. Çünkü sermayenin değil, iletişimin fark yarattığına inanıyorum. Ayrıca bu yapının sadece fiziksel atölyelerle sınırlı kalmaması gerek. Çocuk girişimcilerin hikayelerinden oluşan belgesel serileri hazırlanabilirdi ve sosyal medya kampanyalarıyla görünürlükleri artırarak örnek olma gücünü yaygınlaştırabilirdim. Çünkü bazı çocukların ihtiyacı olan tek şey sadece bir cümle olabilir aslında. Evet, yapabilirsin. Belki de tek bir yetişkinin inancı binlerce çocuk girişimcinin kıvılcımına dönüşebilir. İkinci soruyla devam edelim. Ben kendim bildim bileli ne zaman içimde bir fikir kıpırdasa kafamın içinde binlerce kez evirip çevirir, sonunda boş ver deyip susardım. Fikirlerimi özgürce paylaşamadığım her an için kendime kızar, sessizliğimin içinde kısır bir döngüye hapsolurdum. Hatta öyle ki zamanla benim için susmak bir alışkanlığa, hatta güvenli bir alana dönüştü. Üniversitenin ilk yılda pek farklı değildi aslında. Konfor alanından çıkmak sandığım kadar kolay ve hızlı olmadı. Ama toplantılara gittim, etkinliklere katıldım. Yine de hep izleyen taraftaydım. İkinci sınıfa geçtiğimde bir karar aldım. Artık bu döngüyü kırmak istiyordum. Bu yüzden üniversitenin girişimcilik kulübüne katıldım. İlk toplantıya girerken endişeliydim. Ama o gün ilk kez fikirlerim sorulduğunda Kimse beni yargılamadı. Aksine dikkatle dinlediklerini fark ettim. Bu benim için bir kırılma anıydı. O kadar uzun süredir içimde tuttuğum şeyleri ilk kez özgürce paylaşabildiğimi hissettim. Sonrasında kulüp içindeki sorumluluklar arttı. Sponsorluk görüşmeleri için kimse gönüllü olmazken ben yapabilirim diyebildim. Daha düne kadar çevremdeki insanlarla bir şeyler paylaşırken bile tereddüt ederken şimdi büyük markalarla, profesyonellerle birebir görüşmeler yapıyorum. Her görüşme, her adım bana biraz daha cesaret duygusu veriyor. Ama en unutulmaz an belki de kulübün düzenlediği büyük kariyer zirvesiydi. Açılış konuşmasını benim yapmam istendi. O büyük salonda yüzlerce tanımadığım insana seslendim. Kendime güvenerek, kelimeleri saklamadan ve orada olmaktan hiç rahatsız değildim. Aksine kendime gurur duyuyordum. Ve artık o sahne benim konfor alanımın dışı değil, bir parçası haline gelmişti. Konfor alanımın duvarlarını birer birer yıkarken her adımda kendime daha çok inandım. Bu sadece kulüp deneyimi değil, hayatla kurduğum ilişkinin de dönüm noktası oldu. Artık sadece dinleyen değil, konuşan, bekleyen değil, harekete geçen biriyim. Bugün hala zaman zaman çekindiğim oluyor. Ama artık şunu biliyorum. Her seferinde bir adım daha atarsam o sınır biraz daha genişliyor. Ve kendime inandığım sürece o alanın dışı artık benim yeni alanım oluyor. Çünkü bazen cesaret büyük şeyler yapmak değil, korkmana rağmen küçük bir adım atabilmek demek. Son soruyla devam ediyorum. Benim için fark yaratmak önce insanın kendi mindsetini ilmek ilmek işlemesiyle başlıyor. Herkesin hazır düşünce sistemlerine sığındığı bugünün dünyasında ben fark yaratmayı başkalarının hayat felsefesini taklit etmeden kendi yolumu çizebilmek olarak görüyorum. Eskiden kendimi sürekli başkalarıyla kıyaslardım. En ufak bir olumsuzlukta karşılaştığımda hemen kendimi yetersiz hisseder. Neden onlar gibi olamıyorum? Nerede hata yaptım? Neden bu kadar geri kaldım diye sorardım kendime. En küçük başarısızlıkta sanki dünyam başıma yıkılmış gibi hissederdim. Zamanla şu aşamaya geldim. Kendi mindsetimi kurmalıydım ve bunu dışarıdan almak değil, içeriden ilmek ilmek dokumak gerekiyordu. Sonra vizyonumu bambaşka bir boyuta taşıyan insanlarla tanıştım. Her biri kendi yolculuğunda taşıdığı bir derdi, mücadeleyi ya da farkındalığı benimle paylaştı. Ve anladım ki bir başkasının deneyimi insanın karanlığında koca bir ışığa dönüşebilir. Ve ben o ışığın peşinden yürümeye karar verdim. Ama başkasının ışığında kaybolmadan kendi zihinsel yolculuğumu örerek. Birinden sürece güvenmenin ne kadar kıymetli olduğunu öğrendim. Bir başkası bana hayatta kıtlık değil sadece bolluğu göremeyen zihinlerimiz olduğunu gösterdi. Bir diğeri ise öğrenilmiş çaresizliğin görünmez bir kafes gibi nasıl etrafımızı sarabildiğini ve bu kafesten çıkmanın mümkün olduğunu anlattı. Bunların her biri aslında benim düşünce zincirimin birer halkası oldu. Ve ben bugün elimdeki en güçlü araç olarak kendi zihnimi tasarlamış olmayı görüyorum. Başkasının felsefesiyle yaşamayı bırakıp kendi hikayemin yorumcusu olmayı seçtim. Fark yaratmak benim için bu aslında. Önce kendi içine bir düzen kurmak ki dışarıda yaratacağım her bir etki önce bende sınanmış olsun. Bu yüzden şu anda bulunduğum her ortamda ister bir etkinlik düzenlerken, ister bir ekip içerisinde çalışırken önce kendi yaklaşımımı koyuyorum ortaya. Başkalarının onayına göre değil, kendi değerlerime göre pozisyon alıyorum. Bu bakış açım hayatımda birçok noktada bana yön verdi. O yüzden bu anları kişisel bir başarısızlık değil, sürecin doğal bir parçası olarak görebilmeyi öğrendim.